Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber geçen çektiğimiz video hakkında konuşmak istiyoruz. Ee, bu arada e, en son yaşanan olaylar da mesela Bonnie geldi. Ee, ben tam böyle binecekken daha binmeden benim bindiğimi gösteriyor. Şimdi size orayı göstereceğim. Bir dakika. Şu tarafı yapalım. Bu arada videoda benim yazım gözükmemişti. Şuralar yok. Tam şura. Arkadaşlar bakın ben tırı buraya park ediyorum. O, tır sıkışmıştı o sırada. Ve yukarıya doğru çıkıyorum. Bonnie de bakın gördüğünüz gibi beni almaya geliyor burada. Ama ben orada bile değilim. Şu anda bakın trak, e, tır orada. Bonnie geldi ve beni aldı burada. Gördünüz mü? Bakın burada Freddy yazıyor. Freddy yazıyor. Ama ben daha Bonnie'nin arabasına binmedim. Videoyu ve yeni, e, videoyu aynı anda başlatmıştık. Şimdi bu arada yanımızda şu anda e, Foxy de var.
Merhaba.
Arada sırada bizim de yanımızda olacak o.
Merhaba.
Heh, bakın şimdi. Şimdi bir Foxy konuşsun.
E, merhaba, tanıştığıma memnun oldum. Az önce olaylardan dolayı çok özür diliyorum. Freddy'nin hiç yazısı yoktu ki videoda çektiğimiz.
İşte öyle. Şimdi burayı dikkatli izleyin, tamam mı? Ben di- videoyu aynı anda başlatmıştık biz. Tamam mı? Aynı anda başlatmıştık. Hatırlıyorum. Daha gayet de iyi hatırlıyorum. Bir dakika. Heh, bakın tam da şurası. Bakın. Ee, Chica da geldi. Chica bir işi vardı. Chica hoş geldin.
Hoş bulduk.
Chica geldi. Arkadaşlar e, şu anda bakın Bonnie, <clears throat> Bonnie ile ben gidiyoruz. Bonnie gözüküyor. Bakın şimdi şuraya dikkatli bakın.
Şimdi geliyor.
Bakın Bonnie burada gözüküyor. Bonnie beni daha şimdi alıyor gördüyseniz.
Ama Bonnie aslında sah- diğer şehirde, yani sahil diyelim oraya.
Bakın gördünüz mü deminki şeyi? Bakın. Bir dakika.
Bakın.
Bakın şimdi.
Bakın. Bir dakika.
Heh.
Tam olsun. Bakın Bonnie daha orada beni bile almamış. Bakın şimdi gelip beni alıyor.
Orada Eren, yani orada Freddy şu an E, be, bu bu arabanın adı neydi?
Porsche.
Porsche'ye biniyor. Bakın arkada bir tane daha Porsche, Porsche var.
Porsche'yi de binecek.
Yani e, Dude Travers geleceği görebiliyor. Yani telefonumuzu ele geçirebilir mi?
Görebiliyor demeyelim de geleceği görmüyor.
Yani ge- geleceği his...
Sadece bir sıkıntı olmuş. Bu arada
Ama onu yapacağımızı nereden biliyordu?
bilmiyorum. Bir dakika, şurayı gayet iyi izleyin, tamam mı? Bakın Bonnie beni aldı. Tam bakın Bonnie'ye bakın. Orada durmuş. Bonnie'ye bakın. Orada durmuş. Bakın ben arabadan indim. Gittim. Arabaya bindim. Tamam mı? Şimdi videoyu geri saralım. Bakın. Buraya dikkatli izleyin. Bonnie'ye bakın.
Sadece
Bonnie'ye bakın. Ben arabadan iniyorum.
Arabadan inip biniyor ama aslında arabaya ş- e, e, Freddy'nin kamerasında ama arabaya biniyor.
Gördüğünüz gibi. Şu anda araba
Yani Bonnie'nin arabasına biniyor. Yani çok değişik bir olay.
yani gördüğünüz gibi sonradan bizi birden teker teker serverdan atmaya başlıyor. Bir de oralara gelelim.
İlk ben atıldım ama geri girdim. <clears throat> Sonra e, Bonnie atıldı ama bakın şurayı iyi izleyin. Bonnie atılmadan önce e, nasıl yani atılıyor ama giriyor. Orayı bir açsana ya.
Bonnie o zaman daha fark etmemişti.
Evet atılıyor, tekrardan giriyor. Sonra e, girdiği zaman da diyor ki
Aa hayır, ilk önce beni atmış.
hayır, öncelikle beni attı bir ileri e, bir bakalım. Öncelikle ben atıldım sonra Bonnie atıldı.
Şimdi buraya dikkatli bir şekilde izleyelim. Chica'ya bakın.
Ben burada atılıyorum. Burada mıydım?
Tam burada.
Evet bakın burada atıldım. Geri girdim ama. Bakın şimdi buralarda da Bonnie atılacak.
İlerleyelim biraz daha hızlı. Birazdan ben atılacağım ilk önce.
Biraz sesi aç. Bak Bonnie diyor ki e, konuşmaya devam ediyor. Orada konuşmaya devam ediyor ama atıldığını fark etmiyor. Yani oyunu oynuyor.
Oh, Lamborghini! Lamborghini! Yemin ederim.
Bakın.
Gördünüz mü?
Bakın şimdi durun.
gördünüz mü hepiniz?
Hepimiz teker teker atılıyoruz. Durun ver bir ben.
Bakın gördünüz mü?
Bakın ben şimdi Bonnie'nin atıldığı yere atacağım. Bakın burada Bonnie atılıyor ama fark etmiyor.
Ya bir daha söyle.
Bonnie burada tam atılıyor ama fark etmiyor.
Evet.
Konuşmayı dinleyin.
doksan iki on dört. on dört. Ya sabahtandır kör Mahmut gibi. Ya gene mi?
Salak beyninde.
Bonnie atılsaydı söylerdi.
Bir dakika. Beni de attı.
Bakın şimdi oldu.
Duydunuz mu? Şimdi duydu. Şimdi gördü.
Şimdi gördü yani or- oraya o tuşa kim bastı da yani girdi.
Ya da başka bir server'a girmiş.
Oralar,
Ama bir dakika, bir, bir yere bakmak istiyorum. Öncelere bakacağım. Bir dakika, kimde gözüküyor?
oralarda bir sıkıntı var mı?
Bir dakika. Chica hiçbir şey yapmamasına rağmen neden acaba beş yıldızdı? Ama bir şey yapmamıştı. Birini öldürmemişti veya başka bir şey yapmamıştı. Bu bilgiyi aklınızda tutun.
Çünkü bir numarayı.
Takla Şimdi sesi bir kız.
Kısalım.
Acaba Duda T var. Telefonumuzu yani o yasaklanan oyunlar gibi
Olmuş olabilir çünkü biz bir ara şey indirdik. Şu yasaklanan oyun vardı ya. Angela mıydı neydi?
onları onları indirdik. Acaba Duda T varsa ama onlar gibi biz yeni fark ediyoruz.
Bence öyle değil.
Gerçekten arkadaşlar Bonnie hiç kamerayı durdurmadı. Hiç e, yani düzenlediğimiz yerde de hiçbir sıkıntı yoktu.
Durdurmadı da.
Baştan izlediğimizde biz bunları fark ettik ya etmedik. Yani yüklediğimizde oldu.
Bir de arkadaşlar ben en sonda durdurmaya çalışmıştım. O yüzden elim yanlışlıkla kapatma tuşuna değdiği için kapandı video.
İşte ondan sonra da ondan sonra da arkadaşlar ben, ben durdurma düğmesine bastım.
Özür dileriz.
Bir baktım beni attı.
Gerçekten böyle bir şey olur mu? Yeni bir video çekeceğiz ama inşallah atmaz bizi.
İnşallah gene aynı şey yaşanmaz. Burada videoyu kapatmak zorundayız. Abone olup like atmayı unutmayın.
Bu bir bilgilendirmeydi yani.
Birazdan birazdan da biz video çekeceğiz.
Duda T varsa
Oyun videosu.
Çizmesi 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 çizmesi. Ne hoş olur tatlım senle, ne hoş olur bir denem.
bu siz de bu Duda T varsa oynarken bunları yaşadıysanız bize yorum yorum atın, ona göre bilgilendireceğiz.
Bize haber verin. Arkadaşlar görüşmek üzere.